Hadi Çınar. Bir tane kaçak geldi arkadaşlar.
Çabuk.
Çınar hadi. Kaldır.
Ver bana ver bir yavrusu ver. Tamam bırak şimdi yavrusu.
Kimin?
Ne açsan ne olacak?
Öyle değil.
Kimin o?
Şahlansınlar ya. Ha.
Ya yok ya abi, sana bankalara çıkmış ya bu ülkede. Bankaya girer yap- yaparsın işini.
Gitti mi? Şurada bir kaçak var.
Ha şurada bak. Tam önündeki.
Aynen şurada.
Hayır hayır abi, sen gişeye, sen gişeye gitmeyeceksin abi. Bak Mega Center'da tamam mı?
Mavi
Bak ben de yaptım.
Mega'ya gideceğiz.
Pilav çok.
Oradan her türlü gider. Ben içeri ben
Herkes kuş kaldırıyor.
Kuşlar iyi canlı da kuşun baktı yok abi.
Bir tane aha geldi bakın. Bir tane dolapçı var.
en fazla
Aha geldi Murat abi.
Ha tam tepemizde. Ha iniyor
Baba
Aha sıktı sıktı.
dönüyor.
dönüyor ya bak.
Yamat.
Elinde yem var.
o çünkü o Akbank'ın danışmanı vardı zaten.
Atayım mı?
Normal içeride normal bir tane şey var.
Ortalık karıştı. Herkes kuş kaldırıyor.
Halletmeden kart çıkar diyorsun.
Hadi.
Numaranın kartını yok çıkarmış bana.
Aha indi. Ona çok güzel dönüyor ha.
Uğur Uğur dur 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 dur. dur.
Uğur kımıldama.
Murat ufaktan kuş göster.
Kuş göster, kuş göster.
Ya adam hayvanların buraya sıkıyor ya.
Ha, rüzgar bu tarafa atıyor bak. Murat tam yanında.
Uğur abi bir Uğur abi bir avuç abi.
Yarın yarın olma yarın deneriz bakalım ya.
Yükseldi yine, gördün mü?
<laughs> O da kuş bize dalga geçiyor.
Güzel bir kuş ama ha.
Güzele benziyor da.
Herkes kuş kaldırdı.
Baba dur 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 dur.
Ne koydu gidiyor.
Gidiyor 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 dur.
Oldu ya da rüzgar bu tarafa atıyor.
Gidiyor mu?
Hazır ol.
Ve baba şimdi.
Döndü.
Bayağı yükseldi.
Aha bu da bu da.
Aynen.
Tamam şimdi biz kuşacağız. Boş ver kaçırma.
Bu kuş kümes dediğimiz sağlam kuş ama. Sen ne tarafa çekiyorsun oğlum? Kuş bu da lan.
Her yere çekiyor.
Aha bu da bu da geldi.
Aha geldi.
Baba tamam sen al aşağı kuşları.
Ne alacağım bir dakika yukarı çık.
Baba Yavuz'a kaçıracak şimdi kuşları ya. Yavuz da çık. Hatta burası gösterin.
O kuş ya büyük ihtimal.
Daha nereye abi?
Şu anda anahtarcı İsmail kuş kaldırdı.
Tamam İsmail'in içine geldi. İsmail'in de herhalde lan o.
İndi mi?
İndi indi.
Girdi girdi.
İsmail Bey.
Baksana kuş gösterdiğinden aşağı.
Alçaldı İsmail. İsmail.
Büyük ihtimal İsmail'in de o gitti. Biraz curcuna yaptı.
İsmail'in o.
Ha.
Ya abi İsmail'in belli baksana indi kuş.
<laughs> Şimdi arar.
İndi mi?
İndi indi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ünlü kaçakçı Çınar Bey. Nasılsınız?
Başka siz nasılsınız?
İyi. Ya bir şey diyeceğim. Yorumlarda çok sorulan bir soru var.
Çınar'ın kaç tane kuşu var?
Sayalım mı?
Sen biliyor musun sayısını? Bilmiyor musun? Sayalım mı? Ama
Hiç de sayma gereksinimi duymadım ama sadece sayalım.
e, yukarıda kuş var, onları da sok.
Onları sayalım bir de.
Sonra tek tek at.
Tek tek
Şimdi arkadaşlar biz sayacağız ama sonunu göstermeyeceğim. Tahmin edebilecek misiniz bakalım kaç tane Çınar'ın kuşu var? E, uçuyor bir sürü var oğlum dışarıda.
Bunlar.
Oo. E nasıl olacak?
Ufuk abi önce buradakileri sayacağız, sonra kümese gideceğiz, teker teker atacağız.
Tamam, say buradakileri, indir yere o zaman.
Baba yem atsana abi şeylere.
Evet. Ben de merak ediyorum. Gerçekten ben de merak ediyorum. Uzun zamandan beri söyleyeceğim söyleyeceğim bir türlü söyleyemiyorum.
Hadi hadi.
Çınar'ın kaç tane kuşu var arkadaşlar?
Yine bir.
Sen tahmin edebiliyor musun?
Yüze yakın.
Yoktur o kadar.
Sayalım görelim. iki, üç,
Dur dur dur. Yukarıda var mı?
on tane var tam dışarıda.
Burada mı? on tane. Evet, burada on.
dört burada, dört içi de orada, tam on tane var.
Yukarıda iki tane var. iki, dört, altı, sekiz. Evet arkadaşlar. Şu anda tek tek sayacağız. Sen dışarı at, sayarak at ama. Kafana göre atma.
Abi bu ne ya?
Saysın.
Montum mu yırtıldı?
Yok.
Ben on bir oldu.
on bir. Ben de merak ediyorum. Gerçekten siz de merak ediyorsunuzdur. Çınar'ın kaç tane kuşu var? <laughs> Çınar Allah.
on üç.
on üç tamam. Kapı açıldı. Bu arada bir de havaya bakalım. Ünlü kaçakçı Murat Bey şu anda dikizliyor. İnşallah kaçak maçak gelmez. Bakma la havaya. on dört. Oğlum tek tek atma. Çift çift yakala, bitmez.
Yok abi döneğin işini bile bile attım. Beş düşkünü ya.
He, on dört. Yoksa bir buçuk saat video çekeriz. İçeride bir kısım kuş bırakacağız tabii ki. Hepsinin sayısını biz bileceğiz. Siz bakalım yakın tahmin olan var.
on sekiz.
Evet, on sekiz. Göstererek at. Göster.
yirmi.
yirmi. Tamam. Merak içindeyiz. Çok kuş var ya. Göster ama ha. Kaç? Kaç oldu?
yirmi dört.
Evet, görüyorsunuz zaten. Helal olsun ona ha. Şu anda yirmi dört tane oldu.
Gördüm gördüm. yirmi dört. Çınar'ın kaç tane kuşu var? İlk defa bunu yapıyoruz.
yirmi sekiz.
Aynen dört tane attı, yirmi sekiz. Murat Bey boş durmayın. Bunlarla kaçak tutabilirsiniz.
otuz.
Aynen otuz. Çınar yüz tane var dedi. Ben yüz tane yok dedim. otuz say.
Bekle.
otuz bir. otuz bir.
Hangi ara çıktı?
otuz bir. Şu anda otuz birdeyiz arkadaşlar. otuz iki.
otuz üç.
Ya otuz üç oldu pardon.
Oo, Karaçilli'ye bak. Arkada Karaçilli var.
otuz üç. Şeyin otuz üç. otuz üç oldu şu anda. Bir tanesi kendiliğinden fırladı. Çok kuş var ya. Şuraya bakın.
otuz dört, otuz beş.
otuz beş. Benim sayemde Çınar'da kaç tane kuş olduğunu öğrenmiş olacak.
otuz altı. otuz altı.
Bu beyaz ne?
Ufka buna yakalanmıyor ya teker teker.
Bakayım kaç ne kadar kaldı. Az kalmış lan.
Ufka vallahi yakalanmıyor. Gel kümesi sayalım.
otuz altı. Hepsini saymayacağız ki ama dur. Dur, dur ben sayayım.
Yan kümesi saymayız.
Tamam, yan küme saymayacağız. otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Bir tanesi oradan geçti. elli dokuz. Şu anda altmış bunlarla birlikte. Çıkart.
altmış.
altmış. Şu anda bu kümes altmıştan.
Ben ya yüz dedim ya yüz dedim.
Çıkart çıkart, onları çıkartabilirsin. Onları saydık. Şu an
Niye çıkartayım? Bunları sayayım.
tamam işte çıkart.
Tamam, bu kümesten altmış tane var.
Şimdi arkadaşlar bu kümes altmış tane. Şurayı aç bakayım. Göstereceğim, saymayacağım bunları.
Burada var, burada var. Bu...
Saymayacağım. Ona bayağı var. Bakın şimdi. Ee, şöyle gösteriyorum. altmış. Biz şimdi bunları sayacağız. Size göstermeyeceğiz.
Ufka ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha, altmışın üzeri.
Arkadaşlar buradan bir tüyo vereyim. Videoyu durdurup hepsini saysınlar.
Sayamaz da hepsini göstermedim ki.
Göster de kamerayla durdursunlar tam o sahnede videoyu.
Şimdi orada kırk tane çıkar mı?
Çıkar.
Say lan.
Durdur videoyu sayalım.
Tamam. Bir, bir müddet say. Böyle. Bir müddet say. Bak şuradan bir müddet say. Fazla şey.
beş tane atayım, on tane atayım.
At on tane. altmış. Ondan sonra bakacağım. yüz var mı? altmış.
Ufuk abi yedi tane var burada.
Dur dur sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi. Tamam. altmış yedi. Bayağı var lan.
Ha, bir tane buradan geldi. Orada vardı. altmış dokuz var.
He. Dur. altmış yedi.
altmış dokuz,
yetmiş, yetmiş bir. İki tane de şu yanda var. Dışarıda. Kaç oldu?
yetmiş üç.
yetmiş üç mü? Emin misin?
Oldu yetmiş üç.
Dur bakayım içeri çaktırmadan şöyle.
Dur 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 ben sayacağım.
Şu anda yetmiş üç tane burada var arkadaşlar. Şu gördüğünüz alanda Çınar'ın yetmiş üç tane kuşu var. Şöyle gösteriyorum.
doksan sekiz yavruları sayarsak.
Söyleme oğlum hepsini.
Dur. Dur.
yetmiş üç. Şöyle gösteriyorum. Tahminler gelsin. O blöf yapıyor. <laughs> yetmiş üç. yirmi tane içeride. He. Neyse tahminler gelsin arkadaşlar. Çınar'ın kaç tane kuşu? Aç orayı da. Çıksınlar dışarı. Öyle görün. yetmiş üç tane biz saydık. Ee, şöyle şöyle yapalım da görmesinler. <laughs> Lan bayağı varmış içeride. Baksana bayağı var. Oh maşallah.
Ben, ben var dediysem vardır usta.
Evet. yetmiş üç.
Ne?
İçeride de bir kısım kuşlar vardı. Yavrular da var. Onlarla kaç eder?
Kaçak yok ya.
O zaman niye bana gidiyorsun?
Bayağı varmış lan.
Dangalak.
Video çekiyoruz ya. Ufuk abi yorumları okudum ben geçen videoda.
Şöyle rüzgar var.
Bir tane daha benim benim gibi bir tane daha kuş var mı Utku diye.
He.
Arkadaşlar onunla benim aramda dağlar kadar fark var. O da çocuk çocuk velet gibi hareketler yapıyor.
Ee.
Onunla ben rakip olamam. O benim dengim değil, benim yaşımda olsun. O benden küçük. Sonra derler yorumlarda Çınar küçücük çocuklara rakip falan oluyor. Onları geziyor. Bizi geçemez falan de derler.
Ben de okuyorum yorumlarda. Utku'ya meydan okusun da ben geçen yazdım. Onlar arkadaş olurlar. Çünkü e, rakip olması için aynı mevkide olması lazım arkadaşlar. Utku da ben videolarını izliyorum Utku'nun. Utku da güzel bir kardeşimiz. Gönül vermiş. Çınar'la güzel bir arkadaş olacaklarını düşünüyorum. Çınar sen ne düşünüyorsun?
Olur abi, hiç sıkıntı.
Aynen. Olmazsa bir gün o gelir biz gideriz bir şeyler yaparız. Ama dediğim gibi aynı yerde olsalar meydan okurdu.
Ufuk abi bugün bir tane kuş yakaladım abi.
Ne yakaladın?
Nerede? Nerede?
Bir tane kırmızı çilli yakaladım.
O da kaçtı mı?
Yok yok. O burada yerde bir yerde. Aa, bırak.
He?
Burada.
Bunu yakalamış bugün. Dur.
Çık çık çık.
Uçamıyor mu?
Ben balkondaydım abi, bir baktım yere düştüm hızlı.
Aa, uçamıyor mu?
Baktığımda sağ kanadında bir şey var abi.
Buradan birinindir o.
Hı?
Buradan birinindir.
Ya da, ya da dönerek burada kanatlarını zedeledi. İkisinden biri.
Olabilir.
Bugün arkadaşlar çok rüzgar var havada. Hiç uçurmak istemiyorum.
Hep her zamanki gibi. Rüzgarsız zaten gün geçmiyor. Bura nedense çok rüzgarlı.
Bunları bir sokayım abi kanatları. Belki bir, bir, bir anda kaldırırız. Ben sopumu alayım.
Evet. Videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar soğuk esiyor diye videoyu durduruyoruz. Üşüdüm çünkü çay içtik. Bugün Çınar bize semaverde çay demledi sağ olsun. Bitti mi lan çay?
Bitti abi. Kaç saat önce demledik.
Evet bakın şurada. Çayını içtik.
Hala da sıcaktır ya.
Sıcak mıdır? Biraz muhabbet ettik. Haftaya da mangal yakacağını söylüyor kendi. Kendi açlıklarıyla yapacakmış.
Doğrudur abi.
Misafir davet ediyor musun?
Her zaman abi.
Gelenler gelsin değil mi?
Gelenler gelsin.
Şimdi biz yetmiş üçe kadar mı saymıştık?
Biz yetmişlerde ya yetmiş üçe kadar saydık abi. Devamını onlar karşılasın.
E bilene?
Bilene kuş hediyemiz var. Her zamanki gibi.
Bak bak Çınar. Ben hiç girmeyeyim olaya.
Tamam.
Kaç tane olduğunu sen biliyorsun. Ben de bilmiyorum.
Evet şu an ben...
Ama biraz sonra söyleyeceksin.
Evet.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, Çınar tahminlerine biraz yaklaşmış gibi bir şeyler oldu. Tam söylemiyorum. Benim de tahminlerim vardı. Sizden sonra biz öbür kümesi de saydık. Yanda da iki üç tane kuş var, e, yuva yapmış.
Onlar da saydı.
Onları da saydık. Hepsinin toplamını ciddi anlamda bilene Çınar.
Kendi yumurtalarından vereceğim.
Oha kuş var oğlum diye kendi yumurtalarını.
Çıkar çıkacak bir...
Ya bırak onu mu bekleyecek millet? Millet yumurta mı bekleyecek Çınar?
Tamam veririz, sıkıntı yok.
Sen gönder. Sen şey yap, ben karışmıyorum. Tamam mı? Yorumları da okuyacaksın. Kim biliyorsa ona göre sen gönderiyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam abi.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Şimdi ünlü kaçakçı Çınar efsanesi geri döndü mü?
Döndü.
Çılgınlıklar <laughs> Çılgınlıklar sende artık.
Gel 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 gel. Hadi hadi hadi. Git kanatlar git. Git sen. Git hadi. Hadi.
Evet şu anda kuşlar uçuyor. Efsane geri döndü.
Ufuk abi kuşları kim rakip olabilir ya?
Hiç kimse. Ben söylüyorum. Tabii ki herkesin emeğine saygı duyuyoruz. Buradan Utku yeğenime de selamlar. Ama Çınar onun rakibi değil, arkadaşı olur. Ya da abisi olur. Çınar ondan büyük. Çünkü yorumlarda devamlı Utku'ya meydan okusun diyor.
Bak baba uçmayan şey nasıl uçuyor bak, uçmayan şeker erkek nasıl uçuyor bak.
O mu?
Uçmayan.
Ee, o yüzden Çınar'ın rakibi Esenler'de olması lazım.
Abi bak şunu şunu izleyelim. Bir tane var bak.
Onu mu? Ee, dönüyor.
Bak bu da dönecek. Başka yok. Ufuk abi şunu da izle abi.
Tamam. Evet.
Gel oğlum.
Şurada uçuran kim? İki tane uçuyor.
Şey İrfan abinin yeni o.
Az önce videonun ilk başlarında e, video çekmeyecektik. Bir tane mavi dolapçı kaçak geldi. O macerayı size e, atacağım. Videonun ilk başına ekleyeceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar.
O kuşu özel.
İşte rüzgar.
Arkadaşlar kuşlarımı gördünüz. Dönüşleri efsane yine de. Rüzgar var. Arkadaşlar size uzun zamandır video çekmiyoruz. Unutturmuşuz kendimizi. Özür dileriz.
Seni kimse unutmaz Çınar. Sen bir efsanesin.
Unutmuşlar ama abi. Utku'yu falan izlemeye başlamışlar. Onu da izlesinler. O da bizim kardeşimiz. Aynı mahallenin çocuğuyuz aslında. Arkadaşlar babam babam rahatsızdı. O aralar video hiç çekemedim. Ona üzülüyordum. Birazcık çok sinirliydim o aralar.
Evet biliyorsunuz babası gerçekten büyük ameliyat oldu. O dönemler stresli, sinirliydi. Şimdi Çınar geri döndü.
Arkadaşlar şu virüsler bir geçsin.
Şimdi Çınar...
Yine bomba gibi bir haberlerimiz var. Yine herkese meydan okuyacağız.
Aa, o zaman çok güzel.
Ufuk abi de yanıma bir
Şimdi o biliyordu. Sen göster o kümesi. Elinle göster.
Bakın arkadaşlar.
Ha, sopayla göster. Bak, yaklaştırayım.
Bak bacalar var arkadaşlar.
Bak yaklaştırırım.
Sen şu arkadaşlar şurası, şu kümes.
Sen sopayla göster. Evet bak orada kümes.
Şu çatı. O çatıya Ufuk abiyle birlikte kümes yapacağız. Artık ben oradayım, o burada.
O, oradan oradan fena fena oradan meydan okuyacağız.
Sıkıntı yok.
Bu sefer var ya ciddi anlamda
Bu sefer var ya Ufuk abi hiç kimseye affetmeyeceğiz.
terör estireceğiz. Terör. Ben karışmıyorum zaten. Bir sen varsın kaçakçı, bir de Bilgin'i de çıkartırız, Bilgin abi çatı. Gerisine karışmıyorum zaten.
Sıkıntı yok abi.
Ben orada keyfimi yaparım artık. Deriz ki onun kuşunu tuttuk mu? Gelirken tatlı gelir kardeşim, yoksa gelme. <laughs>
Gelme.
Şimdi saat akşam yediye geliyor arkadaşlar.
Hava da bayağı bir soğudu arkadaşlar.
Biz neredeyse iki buçuk üç saattir bu çatıdayız.
Daha da fazladır.
Senin son demek istediğin bir şeyler var mı?
Ben bir şey görüyorum.
Aynen.
Arkadaşlar dediğim gibi sayıyı bulun. Yine bu, şu virüsler bir geçsin, yine bomba gibi haberlerimiz var.
Ama sen şu sayıyı bilene bir takım hediye edeceksin değil mi?
Edeceğim.
Söz mü?
Edeceğim.
Kendin vereceksin, ben karışmıyorum.
Tamam, sıkıntı yok abi. Mardin besirine Mardin alıp öyle hediye.
Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi virüs dolayısıyla biz dışarı kuş gönderemeyiz. Bu civardan kendi bilen, almak isteyen gelir alır. Herkes çünkü Çınar kuş satıyor mu diyor, veriyor mu diyor.
Yok abi ben sus, ben kuş satmıyorum abi.
Hediye ederim iyi kuşlarımı. Kötü kuşlarım olursa zaten burada benim arkadaşlarım var. Oradan, onlar da havaalanı mahallesinde oturuyor. Videolarıma çıktı Dino filan.
Hı.
Onlara verirdim. Onlar da kuş besliyor. Orada döndürmeye çalışıyorlar. Uğraşıyorlar abi.
Hı.
İyi kuşlarım olursa isterseler hediye de ediyorum.
Neyse.
Ama yavru alma mahallesinde geri alırım kuşlarımı.
Hmm. Neyse yapacağız artık.
Ben kuş alırım. Kuş satmıyorum ama. Üretim üretim devam abi.
Dondum ben. Dondum oğlum. Dondum.
Üretime devam, her yerde yumurtam var.
Evet.
Döneklerim de şimdi o meşhur döneğinde dişim eşeği kovalıyor. Ufak çek onları da. Yumurtayı kovalıyor.
Şuradan çekiyorum. Çok soğuk. Ben çıkmıyorum dışarı.
Erkeğim yumurtayı kovalıyor. İnşallah onlardan da bir takım yavru alacağım.
Aha. Evet. İnşallah.
Dönekleri herkese meydan okumayı düşünüyorum.
Hadi bakalım. Biz
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi kuşun kuş, kaç tane kuş sayısı varsa ona göre bilene ödülümüz var.
bilene tamam. Şimdilik kendinize bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bizi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Hele hele beni unutmayın arkadaşlar.
İleriki günlerde gerçekten bomba videolar var. Şu lanet virüsü atlattıktan sonra efsaneler geri dönüyor. Hoşça kalın.